Görmüyor musun bebekleri? Bir şeyden haberi yok. Kaç saat sonra çıkmış mübarek böyle nur gibi tebessüm ediyor yani. Onun tebessümü senin gözlerini dolduruyor. Yani bir şeyden haberi yok. Ne acayip işler duyduk yani, değil mi? Hemşire almış gelmiş, yavrum bir şey istiyor musun demiş. Sana su mu vereyim, çikolata mı vereyim? Bir şey istemiyorum demiş. Bir abla geldi demiş, beni yedirdi, içirdi, doyurdu. Benimle oyun oynadı. Dedi ki korkma, seni kurtaracaklar. Siz gelince gitti demiş. Hani inanmayan var mıdır? Ben inanıyorum ya. Siz inanıyor musunuz? Ya küçücük çocuğa senaryo mu ezberleteceksin? He? Enkazın altından çıkmış ya. Allah Allah. Kim bilir daha neler duyacağız, ne acayip mucizelere şahit olacağız. Bak 150 küsur saat sonra enkazdan çıkarılıyor yani. Bu nasıl bir mucize değil mi? Yani mucize demek aciz bırakan, insanları aciz bırakıyor. Tıp, ilim, bilim orada duruyor.
Selamun Aleyküm. Kıymetli dostlar, bugün cenazemizin 3. gününde yıkamanın. Kıymetli hocalarımla hep beraber burada Allah için gönüllü olarak geldik. Bugün kıymetli hocalarım bir cenaze ile karşılaştılar. Suriyeli bir abimiz. Kendisi bir peygamber aşığı. Peygamber aleyhissalatu vesselama naat-ı şerif yazan aile yakınlarından duyduk tabii ki. Kıymetli hocalarım yaşadıklarını şimdi sizlere arz edecekler. Buyur hocam.
Değerli hocam, Rabbim öncelikle vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bugün bir olaya şahit olduk. Unutamayacağımız bir olaya. Bir kardeşimizi aldık. Malumunuz 8. gün olduğu için deform olmuş düşüncesi oluştu. Hani diğer cenazelerde çoğu kez böyle karşılaştık. Fakat dikkatimizi çekti. Hiçbir koku gelmedi. Merak ettik. Açalım dedik. Ayaklarından başladık açmaya. Canlı bir şekilde resmen ayakları parlıyor nur gibi. Kılları sanki böyle canlı vaziyette. Sonra dikkatimizi çekti. Yüzünü açtık. İnanın tebessüm ediyordu. Yüzünün bir tarafı hafiften böyle ezilmiş. Tebessüm ediyordu ve de tertemiz kokuyordu. Etrafında kan vardı ama hiç 8. günde yani deforma olmamış, tertemiz kokuyordu. Ailesini çağırdık. Dedik ki bundaki bu özellik neden dolayı böyle? Yani başımıza ilk kez böyle bir şey geliyordu. Ailesi dediler ki bize buradaki yatan şu andaki mefta sürekli Peygamber Efendimiz'e Naat-ı Şerif yazıyordu. Bütün kazancını Allah yolunda sarf ediyordu. Ve evladı da diğer tarafta aynı arkadaşlar aynı şeye şahit olmuşlar. Elhamdülillah Rabbimin büyüklüğüne şahit olduk. Rabbim bizleri imandan, Kur'an'dan ayırmasın.
Amin. Amin.
Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Amin. Amin. Değerli hocalarım, sizlerin de.
Bu kim hocam? Suriyeli bir kardeşimize şahit.
İsmi Kemal. Kemal.
Kemal. Kemal.
Kemal, sizler?
Kemal. Tanıyor musunuz?
Kemal.
Akraba?
Evet.
Neyi oluyordunuz?
Arkadaşlar.
Arkadaş.
O yine zaten
Şeyi
Biraz
bir ehli tarik zaten.
tebessüm, güler, tertemiz.
Ehli tarik.
Ehli tarik.
Maşallah.
hakkında konuşmak, anlatmak ister misiniz bir
Kadir.
Yani
şeyler?
Yok, biz tekrar o arkadaşımın sözü almaya, kaydetmek için geldik de biz baktık, gördük,
He, kaydetmek için anladım, tamam.
peki yazdığı şiirlerden, naatlardan elinizde bir dörtlük var mı?
video çekiyoruz. Videoları var. Videoları var ama şimdi.
Varsa hemen bir görebilir miyiz? Çekelim şu kayıt.
Bütün cenazeler, çoğu cenazeler deform, koku, bunda koku yok.
Kerem bunu durdurup tekrar devam ettirme şeyi var mı?
Aynen.
Hangisi? Durdurma.
Depremde yaşanan bir mucize daha. Adıyaman'da Ramazan abimiz deprem gecesi oğluyla önce 3.30 gibi Kur'an mı okuyordunuz?
Evet. Evet.
Kur'an okuyorlarmış, sonra namaz kılmışlar. Ondan sonra tam yatacaklar. Yatacakları sırada deprem oluyor.
Evet.
Diyor ki tam dışarı çıkalım. Çıkarlarken böyle kapının altında bir anda blok düşüyor. Çelik kapıyı uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Açamıyor.
Uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Evet. Evet.
Sonra kim geldi abi?
Kapıyı biz bir türlü açamadık. Allah'a sığındık. O ara yeşil sarıklı, nur yüzlü bir adam peyda oldu. Dedi ki korkmayın dedi, ben arkanızdayım dedi. Elinizi besmele çekip bir daha kapıyı atın dedi. Kapıyı açınca kapı açılıyor.
Besmele çekiyor, kapıyı açıyor.
Kapı açılıyor.
Ondan sonra bu kapıyla bunları çıkartıyor. Bu gelen adam da karşı komşularındaki kim? Mehmet abi mi?
Evet.
O Mehmet abi de bir hafta önce Umre'ye gitmiş.
Umre'ye.
Şu an hala Umre'de. Kendisi daha Türkiye'de değil.
Evet. Ya.
Dışarıya almış.
Evet.
Ondan sonra tekrar içeri girmişler. Birkaç kişi kurtarmışlar.
Evet.
Tekrar içeri girdiklerinde artık çıkın demiş. Dışarıya almış. O içeri girmeyin dedikten sonra bina düşmüş.
İçeri girmeyin.
Karşı şeyden, binadan tekrar 2-3 kişi kurtarırlarken bir tane yaşlı abi, şişman bir abi varmış.
Evet.
Bunu çıkarmaya çalışmışlar.
Çekemedik onu, bir türlü çekemedik.
Çekemiyorlar. Çekememişler. Bu yine gelmiş, alttan elini koymuş. Beraber onu da çıkartmışlar.
Yeşil sarıklı hocam tekrar.
O Mehmet abi dediğimiz adam sonra bunları kurtardıktan sonra hemen ortadan kaybolmuş.
Evet.
Kahramanmaraş Belediyesi'nin karşısında enkazda çalışma yapıyoruz. Kepçe geldi, böyle duvarlara vuruyor. Bir kadın geldi. Hareket etmeyin dedi. Durun dedi. Çığlık atıyor. Benim dedi iki tane evladım dedi. Şu duvarı koordinat veriyor resmen. Şu duvarın ardında dedi. İkisini dedi kurtarın oradan dedi. Yalvarıyor bize.
Ama AFAD falan orada hiçbir şey yok değil mi?
Yalvarıyor. AFAD, AFAD, mafat herkes orada, hep kepçeyle çalışmalar yapılıyor.
Kaçıncı gün depremin bugün? Depremin kaçıncı saatinde zam? Kaçıncı gündeyiz?
Bugün 7. günü.
Bugün yok.
6.
5. günü ne oldu bu? Sonra geldik, durdurduk kepçeyi. Afatçılar sağ olsun, Allah razı olsun, orayı değiştiler. İki tane çocuk çıktı.
Ama makine tutuyorlar, yaşam belirtisi yok değil mi?
Yok, yaşam belirtisi yok. İki tane çocuğu çıkarttılar.
Allahu Ekber.
Annelerini teslim etmek için annesini arıyor, çıkarttık çocuklar diye bağırıyor millet.
Evet.
13 yaşındaki çocuğun tek dediği kelime, benim annem 4 yıl önce vefat etti dedi.
Subhanallah ya. Size değil mi?
Sonra kadın yok ortada.
Yok, kadın yok.
Peki oradaki halk
Gönderdik.
Yeni mi oluyor bu mevzu?
şaşırmadı mı yani burada?
Şimdi mi oluyor?
Abi herkes dizlerini çöktü, ellerini açtı, dua etmeye başladı.
Şimdi mi oluyor?
Allahu Ekber diye.
Mübarek bu şimdi mi oluyor? Şimdi mi?
Bir iki kere gece öldü. Sorguya çekildi. Rabbin kim? Kitabı, dini, Ondan sonrası aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu dün. Gerçekten kafamızı secdeden kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz kılan bir insan. Allah'a büyük konuşmayın. Sözü şeyler düzelsin. Kendime geleyim. Beş vakit namazıma da başlayacağım.
İnşallah, inşallah abi.
Yok, başlayacağım abi. Yani beş vakit ben aldı 15 dakika.
Ya öyle.
Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani soru işte ölüm bir anda geliyor bak.
Ya.
Bir anda.
Ne oldu? Ne oldu? Ya sen niye böyle tatlısın? Ne sen niye böyle tatlısın? He? Geleceksin yanıma. Geleceksin yanıma. Gel. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu? Konuşacaksın mı? He? Gelecek mi? Gel. Ya Allah. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ya ben de son çektiğim bir bebek videosu var. Herkes çok merak etmiş ailesi sağ mı? Durumları nasıl diye. Durumu gayet çok iyi. Köyde de erzak yardım yaptığımızda o küçük bebek karşımıza çıktı. Ve sevdim, biraz güldüm de paylaştım ben de. Bazı dostlarımız paylaşmış işte ailesi enkazdan çıkarmamış memle diyerekten kötü kötü paylaşımlar yapmış. Kesinlikle aklınıza kötü bir şey gelmesin. Öyle bir şey yok. Ailesi çok iyi durumda ve bebek de çok tatlı, çok şirin. Biraz yaramaz.